Ice in my veins, I've been driving this train. Years.
Bropalar, dostlar, kardeşlerim, arkadaşlarım hoş geldiniz. <laughs> Bir tane dedim böyle bir enerjik giriş yapayım, farklı bir giriş olsun. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizinle bugün ufak bir boss serüveni ve ondan sonra da 6 yıldız açma çabalarımızdan sonra 6 yıldızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başlamak için şöyle bir ilave maceradan nereye oynadık onları göstereyim. İlave maceradan son bölümleri yüzledim arkadaşlar. Gerçekten değecek ödüller yoktu. Estantrik bir olay gerçekleştirmişler. İlave macera geldiğinden beri daha dün baktım, yani 17 gün vardı. Öyle giriş yaptım arkadaşlar. Kesinlikle değmez. 4 yıldızdan bakıyorsunuz 6 yıldız parçası çıkmıyor. Bakıyorsunuz 3 yıldızdan çıkıyor. 3 yıldızdan çıkmıyor, 2 yıldızdan çıkıyor kutularda. Gerçekten çok saçma bir şey yapmışlar. Ve zaten maceranın ödülleri o kadar kötü ki 6 yıldız parçalarını birleştirmek için kıvrandım. Oradan onu kopyala, oradan onu kopyala, oradan bunu çıkar. İşte yüce oyuncuya başvur falan filan derken 6 yıldızımızı bir şekilde açtık. Keşke açmasaydık diyorum <laughs> ve başlıyorum. Önce bossları da teklediğimizi soloları göstereceğim. Ondan sonra da kristale açılışına geçiyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. İyi seyirler diyorum.
Şimdi kristal açılışına gelelim arkadaşlar. Bu gelen kristal Nexus, onu denedik. Buradan bir 5 yıldız çıkarttık ve ondan kopya alarak 6 yıldız parçasını oluşturduk ama yetmedi tabii ki. Devam ettik arkadaşlar. Önce bunu alalım. Alalım bunu. Köşeye koyalım. Evet, gördüğünüz gibi 8700 küsürlerde. Sonra bir öne çıkan açtık arkadaşlar. Keşke burada öne çıkan açmasaydım da iki tane 6 yıldız 5 yıldız açsaydım. O zaman iki kopyadan 550 parça gelirdi. Bu kadar kıvrandırmazdı bizi. Buradan da açıyoruz parçamızı. <clears throat> Bir kopya daha yakalıyoruz. <clears throat> Zaten buradaki çoğu karakter, hatta hepsi var arkadaşlar. Hiç boş geçmedik. Bu da yetmedi. Buradan da geçiyoruz. Yüce oyuncuya başvuruyoruz. Yüce oyuncudan sonra da 6 yıldızımızı çok şükür açıyoruz. Ama keşke açmasa mıydık acaba diyeceğimiz bir karakter mi? Görelim hemen. İlk başta <laughs> tabii ki kötü bir kristalden başlıyoruz ki İyi bir şey gelsin, olasılığı artsın arkadaşlar. Bunu genelde böyle yapıyoruz. Yapmanızı tavsiye ederim. Bundan önce kötü bir kristali açabilirsiniz. Ama her zaman işe yarıyor mu? Bakalım görelim. Bence yarıyor mu? Ama bakın şu an alttan o kadar güzel <laughs> şeyler geçiyor ki. O kadar güzel şeyler geçiyor ki. Herkesin elinde olması gereken, olmasını istediği karakterler. Ama bakalım bize ne gelmiş. Bakalım, bakalım, bakalım. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Böyle bir kristal geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu videoda böyle olsun. Bir dahaki güzel bir açılış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.